Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün acil durumlar için buzluğumuza patatesli sigara böreği sarıp atacağız. Elimizin altında misafire hazır yiyecek çayımızın yanına çıkartıp kızartıp hemen ikram edebiliriz. Öncelikle patateslerimizi pişirip soyuyoruz, ardından rendeliyoruz. Daha sonra bir tencereye sıvı yağımızı alıyoruz, soğanımızı alıyoruz ve pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımız pembeleştikten sonra içerisine salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı ilave ettikten sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Karabiber, pul biber, kırmızı biber, nane, kekik, kimyon, tuz, istediğiniz bütün baharatları ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra ardından sütümüzü ekliyoruz. Ve daha sonra yavaş yavaş patatesimizi eklemeye başlıyoruz. Ben çok fazla yaptım arkadaşlar. O yüzden öncelikle patatesimin yarısını ekledim, karıştırdım iyice. Daha sonra kalan yarısını ekledim. Kolay karıştırabilmek için iki seferde ekleyip karıştırdım. Benim için daha rahat oldu. Ben size e, tek ölçü tarif vereceğim. İsterseniz azaltabilirsiniz, isterseniz artırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Patatesimizi kavurduk. Altını kapatıp dinlenmeye bırakalım. Patatesimiz dinlenirken biz diğer tarafta yufkalarımızı hazırlayalım. Yufkamızı masamızın üzerine açıyoruz. Ben hepsini yapacağım için ikisini de üst üste açacağım. Evet, altı adet yufkamızı kesiyorum. Önce ortadan ikiye böldüm. Daha sonra dörde, daha sonra altıya ve daha sonra sekize böldüm. Yufkamızın geniş kısımlarına patatesi şerit halinde döküyorum. Daha sonra yufkamızın iki tarafını içe doğru katlıyoruz ve arkasından sarıyoruz. Sardıktan sonra yufkamızın uç kısmının içe bakan tarafını suya değdiriyoruz ve tekrar sarıyoruz. Suya değdirmemizin amacı yapışması için. Yufkalarımız bitene kadar bu işlemi tekrar ediyoruz.
İki ucunu katlıyoruz içe doğru. Çok sıkı olmayacak, çok da gevşek olmayacak şekilde sarıyoruz. Ben yufkaları buzluğa koymak için sardığım için çok saracağım arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar günübirlik sarabilirsiniz. Ee, ya da benim gibi dondurucuya atmak için sarabilirsiniz. Çünkü misafirimiz geldiğinde e, ya da kahvaltıda canımız istediğinde e, hemen çıkarıp kızartabiliyoruz. Bu bizim için bir avantaj haline geliyor. Tekrardan e, altı tane yufkamı sardım ve bir altı tane yufkamı daha saracağım arkadaşlar. Ben dediğim gibi içi fazla yaptım. Yufkalarımı bol bol saracağım. Buzluğa kaldıracağım. Misafirimiz geldiğinde, canımız çektiğinde elimizin altında var olduğu için çıkaracağız. Hemen ya sıvı yağda kızartacağız ya da fırına verip pişireceğiz. O şekilde yiyeceğiz. Ama elimizin altında olduğu için bu bizim için bir rahatlık olacak. Canınız nasıl istiyorsa o şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Evet, böreklerimizi sarma işlemi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tepsiyi doldurduk. Şimdi buzdolabı poşetini alıp ne kadar isterseniz, kalabalıksanız daha fazla, eğer kalabalık bir aile değilseniz daha az olacak şekilde poşetlere yerleştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ne kadarını yeterli görüyorsanız o kadar poşetlere yerleştirebilirsiniz. Daha sonra poşetimizin ağzını iyice büzüştürelim. İçinde hava kalmamasına dikkat edelim. Sıkıca ağzına düğüm atıp kapatalım. Bütün börekleri bu şekilde poşetleyelim. Böreklerimizi buzdolabı poşetine doldurduktan sonra buzdolabına kaldırabiliriz. İstediğimiz zaman tüketebiliriz. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.